Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün yanımda karşım var. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum.
Bugün beraber Nulls Brawl'da gerçek kişilere karşı V S atacağız, yani savaşacağız. Şimdi bugün hani herkesin savaşçı seçebilir çünkü Eren'le beraberiz. Ben Piper alacağım.
Nulls Brawl bak, önceki videoyu full yazmışsınız. Nulls Brawl diye. Nulls Brawl diye videonun başında diyoruz, anlamadım.
Piper kendi sana için yakın düşmana karşı bir otomatik şampiyon aldım. Şimdi aldın mı? Alacağını.
Al.
Şimdi hangi oyun modunda?
Kasa.
Kasa mı? Kasa yok maalesef. Varmış tam. Ee, şey yok, mutasyon yok. Mutasyon ben ayarlamıyorum bu sefer. Olmazsa kendi botlara karşı V S atarız, yapacak bir şey yok.
Gene oyun çok donuyor. Bağlantı kesildi dedi, attı beni.
Attın mı? İnternetin donuyor o zaman sen.
Bağlantı hatası.
Aa.
Açılmıyor.
Tekrar gir.
Açılmıyor.
Giremiyor mu?
İnternet gitti. Ama seninki çok iyi, benimki niye öyle ya?
Allah bilir. Ya Leon sal onu kasayı. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Bağlanmıyor diye açılmıyor şu an. Benim internet öyle.
Tamam. Tamam dur, sıkıntı yok.
Nasıl sıkıntı yok? Umurumda değil.
Sen otomatik oynuyor bot oğlum senin.
Niye? Bot mu? Hı, geldi.
Olabilir. Duru ha company. Duru duru. Şunu öldür ölüyorduk ayrıca.
Sigma ben Sigma'yı öldüm.
Oh my god. Ah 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 ah. Ah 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 ah.
Geldim. Şu an benim.
Sarkas
Oğlum kasayı yok.
Vurdum, vurdum. Ah, ikimiz de aynımız aynı anda öldük.
Ben vurmuş.
Sigma man, Sigma man öldürdü. Ve şu an kazanma kazanıyoruz Eren.
Ben vuracağım şimdi.
Leon var ayrıca bizim kasamızda.
Vurdum. Oh yes.
Oy, yıldız oyuncu oldu oğlum. Yok, tekrar oyuna vermedim. Şöyle, çünkü tekrar oyuna yapmayalım yoksa kupamız düşebilir. Sıkıntı olur. Bibi mi alsam? İşte böyle olaylarda normalde farklı şeyler alırdım. Squeak alacağım. General Squeak. Herhalde kostümüne bakaydım keşke. Yanlış söylemek istemiyorum. Aa, Colt var. Colt biraz sıkıntı olabilir. Bak dikkat et.
Nita da sıkıntı. Ayız. Oğlum bir vurdum adamın canı bir kaldı. Azaldı. Brock versus Colt.
Hadi.
Oğlum ya.
Patladı okey. Patladı mı?
Oğlum kasanın içinden geçiyor. Oğlum siz kime vuruyorsunuz? Az önce
Ulti basacağım adamın kafasına, basamıyorum. Eren soldan Nita geliyor.
ya kasanın içinden geçiyor.
Ya sizin yapacağınız iş. Puh. Ya oha oğlum. İşte ben bu yüzden gerçek kişilere karşı vs yapmıyorum.
Ama onlar güçlü.
İşte Allah Allah.
Benim karakter kötü.
Düzgün bir şey o zaman.
Al.
Pişik ya. Ne olsun? Edgar'la inşallah düzgün oynasın yoksa seni döverim. Yeter artık.
Olmazsa botlara kal.
Hı, çok ilk de bir şey yapıyorum.
Dur benim ultim olsun. Bak üstlerine. Bak çiğ. Oğlum sen kime dalıyorsun?
Atlayabilirsin şu anda.
Kasaya bir tane vurdum öldürdü.
Boom. Oo, çok boş vuruyorsun. Dikkat et.
Oğlum yerim. Yedim.
Bok yersin.
O morluyu yedim.
Hı, tamam.
Kostümü.
Ya adam hiper şarj atmış, benim karşıya geliyor ya. Oğlum geri zekalı de vurmuyorsunuz milletin.
Benim de hiper şarjım var. Ultim de dolu.
Şunun kafasını hiper şarj yapar mısın?
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Ayrıca video.
Videom kimin?
Senin.
Ha tamam, okey. Şu an hala video tamam. Ya basacaktım basmadım ya. Aksesuar. Aksesuar. Akses aksesuar.
Bir de palyaço.
Ru ru ru.
Oğlum hiper şarj açtı. Baz. Daha demin morlu dediğim baz. Bazı ki.
Ben de onu diyorum zaten.
Ben kasaya gidiyorum onların.
Ya oğlum yüzde on canı kaldı ki. Patladı. Ya ben gerçek kişilere karşı V S atmıyorum aga bundan sonra.
Botlara kal.
Evet, botlara karşı yapmak en mantıklısıymış. Şu an herhalde Squad Buster çıkmış olması lazım bildiğim kadarıyla. Gel. Mutasyon falan da açıyorum. Bugünün challenge'ı yoktu değil mi? Yok, yoktu değil mi? Çok şey yapmadık. Tamam, mutasyonu açtık mı? Diyecektim, mutasyonu açamadık. Mutasyonu açtık.
Ve atmayacağım.
Aa, beraber. Mike mi alsam ne alsam? Hatta Infinity Super yapalım mı? Neyse, Piper alırım ben. Piper iyi. Çok şeyden vuruyor uzaktan.
Dragon.
Uf, Draco mantık. Bir dakika, ben bundan sonra Draco alacağım. Draco'da güzel bir yanı var. Hızlı koşuyor sadece.
Niye?
Böyle bir şeylik var. Bir olay vardı herhalde, onu açmışım.
Oğlum çok hızlı gidiyor. Araba gibi.
Evet. İşte olay bu.
Oğlum kasanın içinden geçtim ki ben. Kasanın canı otuz dört kaldı.
on dokuz lira ayrıca. Ben de geliyorum, dur.
Oğlum ultim falan her şeyim hızlı.
Ben de geliyorum, ben de vuracağım, ben de vuracağım.
Oğlum.
Vuracağım, niye vuramıyorum? Yeter ya. Yani bizim kasaya dalıyor bunlar bak.
Halletmeye çalışıyorum. Adam minigun doğurdu.
Ben soldan kaçarak gideceğim hızlıca.
Oğlum her şey niye hızlı ya? Sayaç yavaş. İkiye kat.
Şöyle bir şey yaptık, tamam. O olayı açmışımdır. Hızlı savaşçılar olayını açmışım.
Bence hızlı savaşçılar değil, hızlı her şey. Destansı şey açtım, kraliçe.
Tamam.
Tam yüz on. yüz iki idi daha demin, yüz üç.
Şimdi buradan ne alsam ne alsam. sekiz bit, sekiz bit olmaz ya. Haber.
Video kaç dakika olmuş?
Bakalım. Daha sekiz dakika olmuş herhalde. İlk maçta biraz şey oldu ama. Hatırlarsın. Infinity Super yapmıyorduk. Tamam, bir şeyler açıyorduk da. Abi Rocks.
Hızlı savaşçılar falan ne?
Ya şöyle, herkes hızlı. Her şey hızlı. Ona hızlı savaşçılar falan deniyor işte. Orada öyle yazıyor zaten.
Ben direkt kasaya gideceğim. Beni ilgilendirmez.
Hı hı.
Kasan yüzde seksen sekizini götürdüm. Ulan köşeden kaça kaça gidiyorum.
Ya. Oğlum bunlar çok güçlü ki. Ben onları öldüreceğim. Sen de kasayı.
Oha oğlum, Spike'ın olayı çok güçlü. Çal çalılar Spike mı?
Sen de Spike al.
Tamam, alınabilir.
Kestim ben onları.
Alabilirim.
Sonsuz ulti yap.
Sonsuz ulti açsak şunu çok korkuyorum oğlum.
Düse bas.
Ultiyi bassaydım şu an kasa patlayacaktı. Kasayı ben patlatabilirim ama.
Bas. Ben patlattım.
Nereden biliyorum? Patladı.
Ben patlattım.
Üzerinde bir de ben de attım ultiyi ha. Oy oh yandan oh. Oh oh yandan. Tam bu son maçımız olacak. Ne alacağım, ne alsam? Ben daha demin ne al dedin?
Spike.
Spike, tamam. Şöyle şu Spike'ı da aldığımıza göre tamam.
Ya.
Dalga amaçlı aldım ayrıca.
Alacağım Spike'ını ben.
Ya, Spike'ın kostümü oğlum.
Aa, Poco var, sıkıntı yok.
Poco var mı? Ha, ha.
Can dolduruyor.
Okey.
Ben de alacağım. Bak çıkıyor.
Çüş ya. Çok vurdu ki oğlum.
Senin Poco'nun geldi. Çallıktalar. Poco şurada. Şey. Oh. Gel lan buraya Poco.
Vuracağım, vuramıyorum. Ne yapayım oğlum ben?
Gel lan buraya Poco.
Adamın asabını bozma Poco.
Ya Poco. Oğlum kasaya geliyorlar.
İşte biz on iki yüzde iki vurmuşuz. Onlar bize yüzde yüz. Hiper şarj ulti bastım ayrıca ortaya. Hayırlı olsun. Gittiler yani. Bittiler yok. Bu iş burada yeter.
Ben de hiper şarj ultiyle gidiyorum.
Attım. Uy. Ben hiper şarj ultiyi attım vallahi kasaya. Yavaş yavaş götürüyor diyecektim.
Oğlum Poco ölmedi. Hiper şarj bastım, ölmedi.
Çok güç buldum ki. Neyse. Artık bir dahakinde ne yaparız bilmiyorum.
Canını azalttım silah. İsmini bilmiyorum.
Belle. Zamanında yanlış söylemiştim.
Ben
Ha, Benelle dediydin. Belli oğlum ha. Heh.
Senin Poco'nun Poco'yu vuracaktım, önde kalkanlı geçti.
Dur şunu attım.
Poco'yu koruyor.
Uy, şu an o kadar güzel oynadım ki orada var ya. İnanamazsın ya.
Kimi dövüyor onu?
Öldüm çocuğum dövüyorlar ama.
Ben Poco'yu da alacağım.
Kim dövecekler, seni dövüyorlar.
Can doldurma.
Tamam, ben de Poco beni öldürdü. Hiper şarj ulti basardım şu an.
Ben de basacağım şu an.
Bir dakika, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Beni de bekleyin, beni de bekle.
Baça baça baça.
Tamam, beklediniz zaten.
Öldürdüler ki neyi beklemiş?
İşte. Beklemiş oldunuz işte. Bir kere de attım ultiyle bitirdim.
Gel lan buraya Poco.
İşte. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arcım.